Hemen arkadaşlarımızdan rica edelim Beşiktaş'ın muhtemel 11'ini. Çünkü siyah beyazlarda epey bir eksik var. Bunun üzerinden biraz yürüyelim mi arkadaşlar? Mevcut ortamdaki bakış açınız, tabii yeni transferlerin artık sahada olması büyük oranda çok çok önemli ki Jota ile başlasa çok kişi şaşırır mı bilemiyorum. O da bir ihtimal, en azından maçta görev alması bekleniyor. Yeni sezonki Beşiktaş bu. Enteresan olan sakatlıklarla boğuştukları çoğunun dönemlerin ardından kendilerini yeniden inşa etmek istemeleri. Bu anlamda baktığımız zaman haftada tek maç yapacak bir Beşiktaş'ın hoca nezdinde kendilerinden gerekli performansı alması durumunda Allah korusun olmasın ama bazı ufak sakatlıklar, eksikler de olsa birbirlerini yedekleyip biraz ondan biraz ondan ben çok umutsuz görmüyorum bir şeyler yapamayacakları konusundaki bir şeyleri. Çünkü yetenekli oyuncular ama hiçbirine de yani kolay kolay alır Beşiktaş'ı şuradan şuraya taşır diye bakamadığım oyuncular. Bunu da ifade ediyorum. Transfer döneminde bu anlamda da ben hani fikrimi beyan ettim. Buyurun sizin bakış açınız Göztepe maçı öncesi.
Yani Beşiktaş özellikle Başakşehir karşılaşmasındaki reaksiyonunu baz alacak olursak bana göre tutkulu, heyecanını geri kazanmış ve dilerim ki Sergen Yalçın döneminde yarışmacı bir takım görüntüsü verdi bizlere. Kaldı ki Başakşehir görece olarak bu takımın gerçekten dişli ve sistem ekibi diye nitelediğimiz yıllardır zirveye oynayan takımlardan bir tanesi. Ona karşı son derece renkli, keyif veren bir oyun ortaya koydu. Ve başlangıç hikayesi olarak birçok oyuncusu çok iyi bir start verdi. Serni net bir şekilde gelecek adına Beşiktaş'a bir şeyler <coughs> katabileceğini ve o kanat arayışını belki de sonlandırabileceğini, hasretine son vereceğini gösterdi. El Bilal Touré geçmişinde sakatlık ne diyeyim hikayesi çok fazla olan bir oyuncu ama sağlam olduğunda takıma katkı sağlayabileceğini attığı şık golle gösterdi. Cengiz Ünder, Sergen Yalçın'ın ayrı bir meydan okumasıydı. Ve ilk maçında gerçekten çok güzel bir gol attı ve bitirdi. Uzatmalarda Beşiktaş'a galibiyeti getirdi. Baktığımız zaman 2-1'e geldikten sonra bütün kulübenin gol sevincine ortak olması, Sergen Yalçın'ın açıkçası o Beşiktaş'ın üzerindeki ölü toprağını kaldırdığını gösteriyor. Bence Beşiktaşlar için bu sezonun en büyük teminatı ya da umudu aynı Trabzonspor'un nasıl Fatih Tekke'ye olan inancı maksimum seviyedeyse X bir oyuncuya değil. Ben Beşiktaş'ta öyle görüyorum. Yani bir oyuncuya değil, Beşiktaşlıların en büyük umut ettiği ve bizi başarıya götürecek dediği isim Sergen Yalçın. Ama bugün özelinde konuşacak olursak tabii ki yani Beşiktaş'ın merkez orta sahasındaki eksikler Yani Ndidi, Salih, Orkun,
Orkun.
Cezalı olarak.
Orkun Ndidi zaten sezonun transferleri orta sahaya.
yani Demir Ege ve Kartal Kayra.
Hı hı.
Yani genç iki tane oyuncu. Dilerim ki onlar için bir çıkış maçı olur. Çok kritik bir deplasman bir de. Hani görece olarak kolay bir rakiple oynasaydı ikisi tolere eder diyebilirdin. Ama Göztepe gibi bu ligin en zor deplasmanlarına tabii Demir Ege ve Kartal Kayra ile çıkmak çok büyük bir risk ama önde Beşiktaş bence iyi bir takım.
Beşiktaş'a çok ters geliyor bir de.
Bir sakatlık yaşamazsa. Bir de Abraham final vuruşlarını artık iyi yapabilirse daha rahat maç kazanabilir Beşiktaş. Beşiktaş gol bulacaktır ama biraz merkez, Beşiktaş merkezinin nasıl bir karşılık vereceği de belirleyici olacak.
Beşiktaş'ın ön alan yeni transferler için de aslında bu biraz bekleyelim görelim dönemi. Yani şimdi Başakşehir'i küçümsemek değil ama artık her şey çok yeni. Göztepe deplasmanı özellikle Beşiktaş'a ters gelen bir takım ve belli bir seviyede takım olması nedeniyle bu maçta Toure nasıl oynar, Çerni nasıl oynar?
Tabii.
Şu karşılaşmadaki performansları benim için çok daha kriter. Ki bundan sonra da birkaç maçı var tabii ki özellikle. Çok erken olumlu ya da olumsuza düşmek bence transferlerde de fikir anlamında hataya götürüyor çünkü.
Tabii umut verdi diyelim zaten.
Yeni takım umut verdi, evet.
Yani.
Gökmen.
Şimdi Göztepe ters geliyor. Son 3 maçını kazanamadı Beşiktaş Göztepe'ye karşı. Böyle bir istatistiği var. Şimdi mevcut kadroda Sergen Hoca'nın gelmesiyle beraber kısıtlı sayıda transfer yapılabilir. Çünkü zaman azdı. Ama iki tane takıma kazandırılan, üç tane takıma kazandırılan futbolcu burada Sergen Hoca'nın istediklerini sahaya %70, %80 <coughs> seviyesinde yansıtabilecek futbolcular. Bu seviyeye tabii ki geldiklerinde. Şimdi mevcut tabloda bir ilk maçında puan kaybı yaşaması normal. Çünkü bir taktik idmanla çıktı sadece Sergen Hoca. Ama milli aradaki süreçte net şekilde takıma kısa vadede ekleme yapabileceği şeyleri gerçekleştirdiğini gördük. Nedir bunlar? Daha savaşçı futbol, ön alan baskısı, özgüvenli oyun, pes etmeme, winner bir görüntü. Bunların hepsini gördük bu karşılaşmada ve son ana kadar pes etmedi Beşiktaş. Başakşehir karşılaşmasından galip gelmesini bildi. Eğer Ole Gunnar Solskjaer olsaydı bence skor tersi olurdu. Çok net söylüyorum.
Bu transferlerle olur muydu?
Burada ters olur derken Başakşehir kazanırdı yani.
Hani ay bu transferler gelmesem çünkü hocaya hiçbir transfer vermeden bir şey isteyin, o yüzden soruyorum.
Hoca son yapılan transferlerde gerçekleşse Cengiz olmazdı büyük ihtimalle. Transfer gerçekleşirdi. Zaten Ole Hoca transfere çok böyle yani üst seviyeden bir oyuncu normalde bir teknik direktörün getirmesi lazım. Senin background'un Manchester United'sa sen gidip getireceksin.
Başkan ona verdi mi öyle bir şey? Yani öyle bir selahiyet. Mesela Molde'yi kurmuş iki adamdan hiç faydalandı mı bu transfer döneminde?
Yani şimdi tabii Molde'den birine getirirsen soru işareti olabilir.
Acaba oradan bir futbolcu...
Çünkü iki tane hata yaptın. Ondan dolayı üçüncüsünü de yapmana Beşiktaş taraftarı izin vermedi.
Yani ben çok özür diliyorum. Solskjaer üzerinden bir transfer aktivasyonu ya da girişimine hiç rastlamadım. Olsun ya da olmasın.
Tabii canım.
Bu da çok enteresan.
Sıfır.
Şöyle bir durum var. Şimdi hani senin solun eksiğin var ya, hani eski takımında 5 tane solunu gönderiyor yani.
Oradan bir tanesi de sana sekmesi lazım normal şartlarda.
Parayı sen mi vereceksin ya? Bir teknik direktör ne yapabilir başkan?
Beşiktaş'ın parası yok diye kim söyledi sana?
Hayır, başkan sana bu yetkiyi vermiyorsa, başkan bir Eduard Graf getirmiş.
Başkan sana yetkiyi vermiyor. Burada şimdi Eduard Graf getirdi de, şimdi Eduard getirdi de tabii ki maddi şartlarını sen oluşturacaksın ama şimdi Beşiktaş'ın burada 25 milyon euro sadece bonservisi.
Sen mi gidip geleceksin kendi başına Rashford alacaksın mesela? 5 tane oyuncu aldın ya adam gittikten sonra.
Bir o kadar da maaşını 25 milyon yıllık ücreti 5 milyon euro Orkun Kökçü'nün. 50 milyon euroluk eline bir operasyon var. Şimdi senin hocan ben Rashford'u getiriyorum buraya dediği zaman senin başkanın hayır mı diyecek?
Rashford'u nereye getiriyorsun ya bu maaşla? Geçen sene de aynı şeyi konuştuk biz seninle.
Şimdi
Devre arasında Aston Villa'dan aldığı rakamı biliyor musun?
senin verdiğin rakamlar ne peki?
Ya Rashford'u o rakamlara getiremezsin Gökmen.
Abi nasıl getiremezsin ya?
Hayal bu ya, hayal bu ya.
Abi nasıl getiremezsin?
Nasıl Talisca'yı o günlerde getiremedin?
Ciro Immobile'ye verilen maaşlar, Rafa Silva'ya verilen maaşlar.
Bunu da getiremezsin. Doğru, o doğru. Doğru.
Beşiktaş nasıl verdi bu paraları peki? Veriyor abi Beşiktaş.
Yani maaş derken Rashford çok yüksek bir seviye.
Beşiktaş da verir. Yani tabii ki yüksek bir seviye ama Şubat ayında alabilirdin kardeşim bunu.
Pound'la para alıyor adam.
Şubat ayında alabilirdin. Senin efsanense, Manchester United efsanesi ise, teknik direktörlüğünde yapması bir background'u varsa ya bir girişimde bulunur ya.
Yani
Yani o yüzden ben o konuya kapalıyım. Hiç kusura bakma.
ağzı var dili yok Solskjaer'e yıktın ya bütün Beşiktaş ihalesini.
Hayır, bütün Beşiktaş'ı yıkmadım.
Bütün mesele bence ağzı var dili yok zaten.
Bütün Beşiktaş'a şeyi yıkmadım.
Sıkıntı orada.
Burada şöyle bir tablo var. Sergen Hoca'nın gelmesiyle beraber net şekilde Beşiktaş'ın oyun kalitesinin ne kadar arttığını gördük. Çoğu oyuncu da bireysel dokunuşunu gördük. Cengiz Ünder topa kafayla gol olmayan adam geldi kafa golü attı. Ya bunun ötesi yok yani şu anda.
Yıldızı yüksektir Sergen Yalçın ama şanslı da bir insandır.
Yani kesinlikle evet.
Bunu da unutma sakın.
Yani şöyle bir tablo var. Sergen Yalçın da böyle takımı kaybettikten sonra gidip tribüne alkış şov gibi böyle saçma sapan hareketler de yapmaz. Buranın büyük bir camia olduğunu bilir. Yani Ole Gunnar Solskjaer gibi, sen Ole Gunnar Solskjaer'i çok seviyorsan bundan sonra maçlarını izlersin.
Solskjaer farklı bir adam. Fazla iyi. Ben sevmiyorum. Ben adilim. Ben adilim.
<laughs> Yani tabii ki %100 ondan dolayı değil.
Yani adam gittikten sonra 5 tane transfer yapıyorsun.
Tabii ki %100 ondan dolayı değil.
Burada ben bir adalet göremiyorum kendi adıma.
%100 tabii ki ondan dolayı değil. Ben de ona hemfikirim seninle. Tabii ki sol ön gelmedi.
Hazırlık maçında gönderdin adamı be. <laughs> Daha ne diyeyim ben sana daha bir ay, bir buçuk ay önce.
Salih Santrafor'da Sergen Hoca da oynatırsa aynı şeyleri onun için de söyleyeceğimden emin olabilirsin.
Ya yapma Allah aşkına. Peki tamam, bugüne dönelim mi? Ne olur Göztepe Beşiktaş. Bırak Solskjaer'i, gitti. <laughs>
Şimdi sen beni oraya çekiyorsun durmadan.
Ben mi çekiyorum?
Şimdi kamuoyunu ikna edeceğimize seni ikna etmeye çalışıyoruz.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Programdan sonra oynatırım o bölgeyi.
Tamam.
Kim nereye çekmiş o bölümü.
Oynat. Şimdi Göztepe maçı tabii ki zor olacak. Son 3 maçını kazanamıyorsun. Bir de Beşiktaş'a ters gelen bir takım. Ama Sergen Hoca faktörüyle Beşiktaş eksikleri de olsa bu karşılaşmayı kazanabilecek kapasitede. Ben orta saha ikilisinin böyle olmayacağını düşünüyorum bu arada.
Ha, kim olur sence?
Yani o bölgede farklı bir oyun şablonuyla gerekirse çıkmasını bekliyorum. Kartal Kayra Demir Ege yaptım. Üçüncü kim zaten? Üçüncü oradan ikisinden birini çıkaracaksın. Kimi oynatacaksın yerine?
Çerni'yi çeker mi 8'e?
O bölgede farklı bir değişim bekliyorum.
Hep istediği şey.
Farklı bir değişim bekliyorum. O bölgede bu ikiliyi görmeyi beklemiyorum açıkçası. Tabii ki normal şartlarda eline kadroyu aldığında Mevcut kenardakilere baktığında mecbur olarak bunları yazıyorsun görüntü olarak, doğal olarak. Ama Sergen Hoca böyle kriz anlarında çok böyle doğal seçimler yapmayacaktır diye düşünüyorum. O bölgede ben farklı bir tercih bekliyorum. Yani o ikiliden biri olur. Muhtemelen Demir Ege olur. Kartal'ın kulübede başlamasını bekliyorum. Çünkü orada farklı bir şey yapmak zorundasın. Çünkü iki tane benzer profilli oyuncu oraya koyduğun zaman çok büyük sıkıntı yaşarsın. Yani Göztepe de öyle çantada keklik bir takım değil. Geçen sezon neler yaptığını gördük. Tamam, en büyük golcüsünü gönderdi ama yine tehlikeli futbolculara sahip.
Niye özellikle ilk golü atarsa sana işin zor oluyor bayağı.
O yüzden evet, o yüzden ben Sergen Hoca'nın dersine iyi çalışacağını, hani herkes şey diyor işte Avrupa futbolunu takip etmiyor, dünya futbolunu takip etmiyor. Evet doğru, <clears throat> haklısınız ama Süper Lig'in de DNA'sını biliyor. Bunu da unutmasın kimse. O yüzden burada da Süper Lig'desin. Süper Lig'de iş yapman lazım. O yüzden ben Sergen Hoca'nın bu karşılaşmadan aynı Başakşehir karşılaşmasında olduğu gibi cesur futbolla 3 puan elde etmesini bekliyorum.
En büyük şansı o zaten bu sezon.
Orta sahada bu ikiliyi beklemiyorum.
Peki, güzel. Bir Jota sürpriz olur mu sence yoksa çok mu erken?
Olabilir tabii ki. Tabii ki olabilir.
Yani Çerni'yi eğer 8'e çekerse bilemiyorum nasıl bir şey olur ama mesela Rashica ne oldu?
Olabilir tabii ki. Yani
Kayıp mı? Nedir? Hala Beşiktaş'ın futbolcusu unutuldu.
Rashica zaten şimdi Rashica'nın şöyle bir durumu var. Normal şartlarda takım kötüyken senin biraz ön plana çıkman lazım. Yani fark yaratman lazım. Tek dikine giden futbolcu sensin takımda Rashica.
Evet. Şu anda ne durumda acaba?
Bir Gedson vardı bir de. Şimdi Avusturya kampında gördük. Avusturya kampındaki hali Zaynutdinov'dan beterdi yani. Zaynutdinov'dan beterdi ne yazık ki. Ve Beşiktaş bir tane aldı yetmedi. İkinciyi aldı yetmedi. Üstüne üçüncü kanat oyuncusunu aldı. Aldığı üç futbolcu sağ kanat orijinli futbolcular.
Cengiz'in çok iyi maçları var ama ilk geldiği günden beri söylüyorum solda.
Yani evet.
Ben olsam Cengiz'i solda oynatırım mesela.
Yani burada mevcut tabloda El Bilal Toure de iyi başladı. Yani burada şimdi herkes yine grafı övüyor.
Onu biraz bekleyelim.
El Bilal Toure'yi alan adam falan diye ama sol için almadı El Bilal Toure'yi.
Onu biraz beklemek lazım.
İkinci santrafor olarak aldı. Sol önde Sergen Yalçın oynattı.
Tabii. Mesela Jota da çok iyi oynar. Çok kişi bilmiyor ama santrforu.
Evet. Evet. Tabii tabii aynen öyle.
Esas orada çok daha etkin.
Aynen öyle. Yani orada çeşitlilik var ama yine %100 sol bek dediğim bir adam yok. Sol kanat dediğim bir oyuncu yok ama mevcut kadro bence Göztepe'yi yenebilecek kapasitede. Sergen Hoca etkisiyle beraber de Beşiktaş'ın bence bu sezon Aralık'ta havlu atmayacağını düşünüyorum. Beşiktaş'ın yeni sezondaki şampiyonluk yarışındaki hedefleri yeni yıla kesinlikle taşınacaktır. Devre arasında da hocanın istediği burada hamlelerle beraber Beşiktaş daha iyi bir seviyeye gelecektir diye düşünüyorum. O geçen son 2 yıldaki yaşamış olduğu kabusu bence Beşiktaş bu sezon yaşamayacak. Çünkü Sergen Hoca var.
Beşiktaş açısından genel şablonda dediğim gibi bana göre en büyük şans haftada tek maç ve hani yarım yarım da olsa bayağı bir çeşitlilik geldi kanata. Direkt bir sol kanat yok ama oynayabilecek çok sayıda oyuncu var.
Evet.
Ayrıca bir tek artık Rafa'nın ayağına bakmıyorsun. Bu bence Rafa'da da bir sorun mu? Kişisel olarak bu da tartışılır bu arada. Her şeye Rafa'ya bakarken Rafa çok iyi durumdaydı. Şu an mentali nedir ondan çok emin değilim. Fakat şunu söyleyeceğim. Yani haftada tek maçı Saha içinde lideri olmayan, saha kenarında liderliği soyunmuş bir adamla şansa çevirebilecek, çevirme ihtimali olan, bunun üzerinde konuşabileceğimiz Beşiktaş var. Ama saha içinde hala lider oyuncu eksikliği var Beşiktaş'ta.
Katılıyorum.
Nereye oynar oynamaz bunu bilemem.
Var.
Ama bu hala giderilmeyen bir eksik. Evet. Belki de Sergen Yalçın olduğu için bu ilk defa bu tonda konuşuyorum. Çünkü 2 sezonda, 3 sezonda aynı şeyi söylüyorum. Lider oyuncu lazım her şeyden önce derken Sergen Yalçın gelişiyle birlikte lider ya da sahada çok bence yıldız oyuncularla çok da iyi anlaşmadığını düşündüğüm Sergen Yalçın olduğu için bu bir avantaj olabilir mi?
Evet.
Çünkü şampiyon olduğu çifte kupalı sezonda da iki tane çok acayip oyuncusu vardı bu sezon olmayan. Hep Sergen Yalçın'ın eksiklerinden bahsedilir ama bir Josef'le Atiba Beşiktaş tarihinde kolay kolay gelmeyse Sergen Yalçın'ın elinde bunlar vardı. Yani bunlar çok önemli. Şimdiki takımda bunlar yok. Ama onlar da lider oyuncu derken hani böyle nasıl derler? Takım için her şeyini veren.
Tabii asker.
Hani herhangi bir şeyde böyle hani teknik direktörüne sıkıntı çıkartacak, zeval verecek oyuncular değil.
Wellington'la Sakala'yı da aynı şekilde sayabilirsin. Asker oyuncu.
Tabii tabii sen hep onları sayıyorsun. Ben de işte Rosier gibi sağ bekin yoktu. İki tane adamın yoktu.
Töre de vardı.
Ghezzal gibi adamın yoktu. Ben de o tarafından görüyorum. Galatasaray'da uçup kaçmıyordu. Osimhen'le değil. Mustafa Muhammed'le oynuyordu. Evlat kontenjanından Arda oynuyordu. Ben de bunları dile getiriyorum hep de insanlar bana kızıyorlar. Adil olmaya çalışıyorum çünkü. Pozisyonu değerlendirirken. Şunu söylemeye çalışıyorum özetle. Hala saha içi lider eksikliği var büyük hedefler için. Bugünden, yarından, sezon sonundan bahsetmiyorum. Takımın içerisinden bahsediyorum. Yani karakter anlamında.
Ama kulübeden de şarj olabilen şu anda bir Beşiktaş takımı var. Şimdi büyük takımlarda mesela bu olması gerekiyor. Kulübeye baktığında şöyle bir oyuncu yorulmuş olabilir, mental olarak sıkıntı yaşıyor. Kulübeye baktığında hocasını gördüğünde hocasının o motivasyonu seni şarj eder. Bak büyük takımlarda vardır bu.
Tabii. Ama nereye kadar işte o soru işareti.
Büyük takımlarda hangi büyük takımın hocası oturup maç izliyor böyle? Herkes sağ kenarında mücadele ediyor, bir şeyler yapıyor. Bir numarası Pep Guardiola. Bizim ligimizde de Sergen Hoca mesela yerinde durmaz. Hep böyle takımını hareketlendirmeye çalışır gibi. Şimdi kulübende Sergen Yalçın varken hadi bakalım oyunda geri kal. Hadi bakalım oyunda gölgelerin arasına kaç. Hadi bakalım sakın kendini. Sergen Hoca cezayı keser. Bunu biliyorsun. Bunun bilincinde kenara baktığında Sergen Hoca sana bir talimat verdiğinde onu yerine getirmek zorundasın.
O son iki şey var ya, geriye alın biraz daha bandı. Orası işte Sayın Sergen Yalçın'ın bana göre en büyük silahı. Teknik adamlığı şöyle bir o sabaha kadar tartışabilirim ama gölgelerin arkasına saklanan oyuncu hiç affetmeyecek bir figür. Bence en büyük sırrı da bu.
Aynen öyle. Evet. Ya Rafa Silva'yı mesela tak diye kim çıkartabilir abi?
Bunu da dile getirelim.
Rafa Silva'yı oyundan çıkarabilecek teknik direktör son beşine baktığında yoktu belki de yani.
Yani adam geldi çıkardı, oyunun kaderini değiştirdi mesela.
Hı hı.
Yani büyük teknik direktörlük bunu gerektirir. Büyük liderlik bunu gerektirir. Lider bir teknik direktör. Avrupa bazında Edirne'den çıktığında evet reputasyonu çok yüksek bir teknik direktör olmayabilir ama burada buranın adamı olarak, bu toprakların insanı olarak çok değerli bir teknik direktör.
Evet. Sayın Sergen Yalçın'ın zaten bu Beşiktaş kariyeri gelecek sezon başlayacak. Yine Avrupa'nın devreye girmesiyle. Hep bunu söylerim, söyleyeceğim. Söylemeye de devam edeceğim. Ama belki bu kez daha iyi anlaştığı ve gidebileceği bir başkan. Bu da önemlidir, bir figürü var.
Evet.
Ve Sayın Serkan Reçber de hayırlı olsun bu
Aynen.
Hayırlı olsun.
vesileyle.
Serkan abiye de hayırlı olsun.
Futbolculuk kariyerinde karakterlerine baktığım zaman böyle takımların hep üzerindeydi ikisi de karakter olarak. Umarım ki Beşiktaş özelinde iyi bir işbirliği olur diyelim. Ağzına